İki tane çok değerli uzak yoldan geldiler. 1000 kilometre yoldan geldiler. Kıymetli köy muhtarımız Mustafa Erler, sizi buraya alabilir miyiz? Bir alabilir miyiz? Bir de tekrar söylüyorum, her zaman söylüyorum, kan bağı olmasına gerek yok kardeşlik için. O benim kardeşim, her zaman öyle olacak. Muhammed Kocaoğlu, o da ta Seferli'den buraya bu program için özellikle geldi. Seferli Mahalle Muhtarımız özellikle, muhtarım senden daha fazla alkış ona istiyorum ben. Özellikle alkışlamanızı rica ediyorum. Buyurun. Bizim muhtarımız mecbur bizimle beraber olacak ama Muhammed muhtarımızın önem verdiği, özen gösterdi Gökçebayırlılara. Bu programda burada olmaya özen gösterdi. Ben hepinizin huzurunda ona çok çok teşekkür ediyorum. Önce mikrofonu misafirimize verelim, sonra muhtarım size vereceğiz. Buyurun muhtarım.
Öncelikle çok kıymetli protokol, değerli dernek başkanlarım, değerli havasının sert, insanın mert olduğu Akkuş'un, Gökçebayır'ın çok kıymetli hanımefendileri, beyefendileri, hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Kardeş olmak illaki kan bağı olmasına gerek yok. Metin Başkanımızla sözümüz bu. Metin Başkanım bugün burada Seferli Muhtarlığını temsil ediyorsam kazanmamda gerek yürüdüğüm yolda çok büyük emeği vardır. Daha önce Boğmalık Dernek Başkanlığı'nı yaptım. İki dönem birlikte Aktif'te görev aldık. Bir abi kardeş gibi geçinip gittik. Ben kendisine sonsuz teşekkür ediyorum. 5 Mayıs'ta Hıdırlez Şenliği'ni yaptık Seferli mahallemizde. Kıymetli başkanım da bizlerin davetine oraya 900 kilometre buradan gelip icabet etmişti. Biz de kıymetli başkanımın davetine buraya icabet etmek için buraya yola çıktık geldik. Burada olmaktan, havasının sert, insanın mert olduğu Akkuş'un vatandaşlarıyla bir arada olmaktan mutluluk ve onur duyuyorum. Teşekkür ediyorum kendisine. Sağ olsun, var olsun.
Saygıdeğer protokol, saygıdeğer dernek başkanlarım, hanımefendiler, beyefendiler. Hepinize sonsuz teşekkürlerimi ediyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz efendim. Bizler de sizlerin arasında görünmekten, bulunmaktan gerçekten onur duyuyoruz ve mutluluk duyuyoruz. Biz toplum neredeyse biz buradayız. Toplum neredeyse herkes orada. Güzellikler orada. Güzelliklerle beraber nice mutlu yılları dileyeceğim. Ve de hayırlı eğlenceler diliyorum. Fazla uzatmak istemiyorum. Kusura bakmayın. Hayırlı eğlenceler.
Her iki muhtarıma da çok çok teşekkür ediyorum.